Şimdi size kısaca ahlak, teknik ve toplum üçlüsünden bahsedeceğim. Değerli dostlarım, bilim bize gelişim getirir ama ahlaklı bir toplum yetişmedikçe üretilen teknik ya tembellik, ya savaş ya da geçim sıkıntısı getirir. Bu doğrultuda elimizdeki tekniği amacı doğrultusunda kullanmadığımız müddetçe amaçsız her uğraş gibi sadece tükenmişlik getirir. Amacının neticesi muhakkak hüsran olur. Amaçsız bir toplum başkalarının amaçlarına hizmet edeceği için sömürülmekten öteye gitmez. Toplumun amaçsız olması öncelikle birey olarak savrulmaya meyilli bireyler olarak inanç yoksunluğuna iter. Toplum olarak ise ilkesiz, ülküsüz, sebepsiz, sonuçsuz, inançsız, güvensiz bir toplum ortaya çıkar. Sorgulamayan, inanmayan, güvenmeyen, yaptığı işten netice beklemeyen toplumun karakteri olamaz. Öncelikle şunu hafızalarımıza kazımalıyız. İnsan vücuduyla var olur, inancı ve vicdanı ile yaşar. Her insan her şeyi yapmakta özgürdür deyip ahlaksızlık, yolsuzluk ve bölünmüşlüğü göz ardı edenler, son sözüm size. Size küfreden, sizi dolandıran veya sizi yalnız bırakanları eleştirip onları kınama hakkına sahip olmamalısınız. Öyle değil mi? Sevgi, saygı ve hürmetle.